Bu mübarek cuma gününde, bu mübarek kandil gününde namazımızı kılarken aslında bizi yakan sıcaklık güneşin sıcaklığı değildi. Bizi yakan, ocağımıza düşen, yüreğimizi dağlayan on üç kınalı kuzumuzun ciğerlerimize düşürdüğü ateştir. on üç şehidimize Yüce Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifa, ailelerimize, ailelerimize başsağlığı dilerken bu yüce mübarek üç aylarda, bu mübarek günlerde Müslümanların eli Gazze için, Karabağ için, Filistin için, Doğu Türkistan için, Çeçenistan için kalkarken Mümine Ayşelerin, Mümine Fatmaların, Mümin Hasanların, Bekirlerin çocuklarını katledenler, Siyonistlerin beslemeleri, Allah sizin belanızı versin. Bizler Filistin'in kurtuluşu için dua ederken, Müslümanların birliği için dua ederken sen bölücülük yapıyorsun. Ey bölücü, ey Yahudinin beslemesi, ey Siyonistin kapısında beslenen hain. Şunu unutma ki senin arkanda büyük güçler, büyük imkanlar olabilir. Ama biz Müslümanların arkasında her şeye gücü yeten, her şeye kadir olan Yüce Allah var.
Öne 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 doğru gelsin zaten.
Başlayalım. Ey işsiz nur Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mümin müminin kardeşidir derken sen müminin, müminenin Müslüman çocuklarını, asker evlatlarını, polis evlatlarını nasıl kıyabiliyorsun?
Evet, ey Siyonistin beslemesi, senin arkanda birileri varsa bizim arkamızda Yüce Allah, Yüce Kur'an, müminlerin gönülleri, sarsılmaz imanları vardır. Bu iman, bu ruh, bu kardeşlik bizde olduğu müddetçe sizler Müslümanları birbirlerinden ayıramayacaksınız. Bu vatanı bölemeyeceksiniz. Hedeflerinize ulaşamayacaksınız. Ya Rabbi, bu mübarek kandil gününde Efendimiz Habibin, sevgilin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aşkına Ya Rabbi, İslam ve Müslüman düşmanlarına fırsat verme Ya Rabbi. Onların tuzaklarını, onların oyunlarını boz. Onların hilelerini bertaraf eyle. İslam ve vatan düşmanlarını kahhar sıfatınla kahreyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, Müslümanlara yardım eyle. Ya Rabbi, Müslümanları aziz eyle. Ya Rabbi, Müslümanları hakim eyle. Ya Rabbi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine, bu günlerin, bu mübarek günlerin hürmetine, İslam kardeşliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi her daim muhafaza ve daim eyle ya Rabbi. Allah'ın rahmeti, affı, afiyeti, bereketi üzerinize olsun.
Tekbir! Allahu Ekber! Bismillah, Allahu Ekber! Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber! Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber! Ya Allah!
Ve ve hasbinallah ve nimel mevla. Allah bizimledir, bizimle beraberdir. O bizimle olduğu müddetçe zafer inananlarındır. Hepinizin kandili mübarek olsun. Başımız sağ olsun. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.
Ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. P K K kahrolsun, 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 P K K. Resul-i Ekrem aşkına tekbir! Allahu Ekber! Peygamber Efendimizin aşkına tekbir! Allahu Ekber! Şehitlerimizin aşkına tekbir! Allahu Ekber!
Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. İmransın, Apo pici asılsın.
Arkadaşlar, yapmış olduğumuz tepki bir Müslümanca gerektirecekse o canı da vereceğiz. Ama şimdi hepimiz bize yakışan bir şekilde evlerimize dağılıyoruz. Dualarımız bütün müminler için. Allah'a emanet olunuz arkadaşlar.
Şehidine sahip çık, Elazığ uyuma, şehidine sahip çık.
Bundan sonra yürümüyoruz, dağılıyoruz. Allah'a emanet olun.